Her bizi zararlı, her bizi. Genel Başkanımız sizlere Cumhuriyet Meydanı'nda hitap edecektir. Tüm halkımızı Cumhuriyet Meydanı'na davet ediyoruz. Merhaba Siirt, merhaba sana Siirt. Biraz daha yavaş, önümüze araç gitmesin, önümüze araç gitmesin, araç tamam. Biraz daha yavaşlayalım. Kalk! Kalk! Ey ateşin ve güneşin çocuğu! Kalk canlı şu toprağa! Toprakta yaşayan semada güneşsin Siirt! Semada güneşsin Siirt! Öndeki araç çıksın, öndeki araç çıksın. Ve Genel Başkanımız Sayın Tuncer Bakırhan aramızda. Alkışlıyoruz, alkışlarla hoş geldiniz diyoruz. Daha sakin arkadaşlar, daha sakin arkadaşlar. Coşkunuz artsın, coşkunuz artsın. Çapraz, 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 havra! Havra, havra, havra!
Siirt DEHAP İl Başkanımız Halil Adıgüzel, S H P İl Başkanımız Erdal Koyuncu, Özgür Parti İl Başkanımız Sayın Ali Kordon aramızda. Yine aramızda Batman Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Kalkan aramızda. Kendisine de hoş geldiniz diyoruz. DEHAP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ali Ürküt ve DEHAP, DEHAP Parti Meclis Üyesi Sayın Nurettin Yılmaz ve Özgür Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Osman Fatih Şanlı. Değerli Siirt halkı, şimdi de bir bir alkışla DEHAP'ın genç, cesur ve yürekli Genel Başkanı Sayın Tuncer Bakırhan, alkışlarınızla hoş geldiniz Sayın Genel Başkanımız. Ve şimdi de konuşmasını yapmak üzere mikrofonumuzu Genel Başkanımız Sayın Tuncer Bakırhan'a veriyoruz. Merhaba değerli kadın arkadaşlar.
Kadınlara bak ya, asker gibi.
Bugün yine renkleriyle, beyaz tülbentleriyle, aydınlık yüzleriyle, zafer işareti yapan elleriyle, demokrasi mücadelesindeki örnek duruşuyla bizi onurlandıran değerli kadın arkadaşlar, sizlerin sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü kutluyor, mücadelemiz önünde saygıyla eğiliyorum. Bir miting vesilesiyle gelmiş olduğum Siirt'te, gelmiş olduğum Siirt'te DEHAP olarak Türkiye'de Arapların, Kürtlerin, Lazların, Çerkezlerin, yoksulların, işsizlerin, demokratik taleplerini gerçekleştiremeyenlerin ortak birliğini yaratmak için yoğun bir çaba içerisinde olacağımızı söylemiştik. Siirt'te vermiş olduğumuz sözde durduk ve Türkiye'de ilk defa altı siyasi parti bir araya gelerek demokratik güç birliğini oluşturduk.
Artık, artık ne Edirne'deki yoksul, ne Zonguldak'taki kömür işçisi, ne İstanbul'daki işsiz, ne İzmir'deki yok, yoksulların adresi, sorunlarımızı çözmeyen A K P, statükocu ve ırkçı şoven politikalarıyla C H P değil, halkımızın, halklarımızın, emekçilerimizin yeni adresi Demokratik Güç Birliği'dir. Sadece bölgede değil, Demokratik Güç Birliği Ankara'da Sayın Karayalçınlarla, Mersin'de Fikri Sağlar'la, İstanbul'da Arif Sağlar'la, Kıraç'ta Ferhat Tunçlar'la, Diyarbakır'da Osman Baydemir'lerle, Siirt'te Mesut Beştaşlar'la, pırıl pırıl adaylarla, size layık belediye başkan adaylarıyla sizin karşınıza çıktı. Adaylarımız Türkiye'de bütün siyasi partilerin göstermiş olduğu adaylardan daha birikimli, daha deneyimli adaylar size hizmet edebilecek insanlardır. Bugün listelerinde kadın adayların kazanacağı, kadın adayların yerel yönetimlerde iktidar alacağı tek parti, tek adres Demokratik Güç Birliği'dir. Bu ülkede, bu ülkede seksen yıldır barış, toplumsal barışı getiremeyen, seksen yıldır yoksulluğu yenemeyenler, seksen yıldır halkların, halkların kardeşliğini sağlayamayanlar, seksen yıldır inanç özgürlüğünü sağlayamayanlar, seksen yıldır Cumhuriyeti demokratikleştiremeyenler artık bir kenara itilecek, Demokratik Güç Birliği toplumsal barışı getirecek, bu ülkeyi demokratikleştirecek, Arabıyla, Kürdüyle, Türküyle üzerinde özgürce yaşanılan Türkiye'yi yaratacaktır. Sayın Tayyip Erdoğan seçilmeden önce Siirt'te işsizliği, yoksulluğu yeneceğini söylemişti. Siirt'te üretimi ve istihdamı arttıracağını, geliştireceğini, yoksul Kürt köylülerine, yoksul Arap esnafına ucuz krediler sağlayacağını, Siirt'i Isparta'nın seviyesine çıkaracağını söylemişti. Ama, ama maalesef, ama maalesef değerli arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yine tekiye yaptı. Değerli halkımız size hizmet getireceğine belediyemizin hibe olarak bulmuş olduğu otuz üç milyon euronun Siirt'e girmesini engelleyen A K P iktidarıdır.
Ben de Siirt'ten Sayın, Tay Sayın Tayyip Erdoğan'a, A K P'ye diyorum ki sizin kökünüzde yaptığınız duble yollar gibi çürüksün. Sizin zemininizde, sizin zemininizde yapmış olduğunuz duble yollardaki zemin gibi çürük ve sağlam değildir. Siirtlerin eniştesi olarak kendisini algılayan Tayyip Erdoğan, Sayın Tayyip Erdoğan ne diyor biliyor musunuz? Sayın Tayyip Erdoğan diyor ki ben üç beş kişilik ailemle üç milyon dört milyon euro ile geçinemiyorum. Ticaret yapmam gerekiyor. Peki soruyorum size değerli halkımız, dört milyon üç milyon euro ile Sayın Tayyip Erdoğan geçinemiyorsa yirmi milyon emekçi yoksul bir dolarla nasıl geçinecek? Kendi geçimi için ticaret yapacağını söyleyen Tayyip Erdoğan bir dolarla geçinen milyonlarca insanın nasıl geçeceği için, nasıl geçineceği için hangi projeleri üretti sizlere soruyorum. Sizler yalan vaatlere kanacak kadar, sizler Tayyip, Sayın Tayyip Erdoğan'ın A K P'nin vermiş olduğu sözlere kanacak mısınız? Evet değerli halkımız, bizler de sizlerin kanmayacağınıza inanıyoruz. Çünkü bu ülkede demokrasiyi de, bu ülkede Kürt sorunu da, bu ülkedeki halklar arasındaki ırkçı şoven politikaları da giderecek olan Sayın Tayyip Erdoğan ve partisi değil. Sayın Deniz Baykal ve Şoven Partisi değil. Yalnız ve yalnızca sizlersiniz. Halkımızdır. Halkımızın oluşturduğu demokratik güç birliğidir. Siirt'e geldiğimde bir söz vermiştim. Demiştim ki gelin Arabıyla, Kürdüyle, Türküyle ortak bir aday bulalım. Gelin ortak belediye meclis üyelerini, il genel, il genel meclis üyelerini belirleyerek bu ırkçı ve şoven politikaları boşa çıkaralım. Evet, bugün sözümüzde durduk. Bugün Arapların da, Türklerin de, Kürtlerin de yer aldığı bir yerel yönetimler listesi hazırladık. Ne kadar halkçı, ne kadar demokrat, ne kadar halklar arasındaki kardeşliğe önem verdiğimiz, hazırladığımız listemizden bellidir.
Seçimlerden seçime Arap'ı Kürt'e, Kürt'ü Arap'a karşı örgütleyen zihniyeti artık yıkmak gerekiyor. Bunun en iyi yolu da yirmi sekiz Mart'ta yapılacak seçimlerdir. Gelin Siirt'te Arapların ve Kürtlerin, Türklerin kardeşliğini ilan edelim. Birlikte iktidarlaştıralım. Birlikte proje üretsinler, birlikte yönetsinler. Türkiye'ye örnek bir kent olsun. Sizin içinizden çıkan, sizin gibi yaşayan, sizin dilinizi, kültürünüzü bilen, emekçi, yurtsever, aydın bir adayla çıkıyoruz. İnsan hakları savunucusu, demokrat, yıllarca faili meçhul cinayetlere karşı, Türkiye'deki bölgedeki antidemokratik uygulamalara karşı korkmadan, yılmadan mücadele eden Sayın Avukat Mesut Beştaş'la çıkıyoruz. Biz sayın adaylarımız adına söz veriyoruz. İki yıl içerisinde sizlere layık bir yönetim, sizlere layık bir anlayış, halkı dışlayan bir yaklaşım içerisine girerlerse, bireysel, ailesel çıkarları, menfaatleri peşinde koşarlarsa, iki yıl içerisinden kendilerini çekeceğimizi, kendilerini yerlerine oturtacağımıza söz veriyoruz. yirmi sekiz Mart'tan sonra yerel yönetimleri kazandıktan sonra tekrar Siirt'te daha büyük, daha kitlesel Arapların, Kürtlerin, Türklerin katıldığı mitinglerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum.
Ziyaret Belde Belediye Başkan Adayı Sayın Mahmut Sezgin. Karabağlar Beldesi Belediye Başkan Adayı Sayın Suat Karasatı. Gökçebey Beldesi Belediye Başkan Adayı Sayın Seyfettin Aydın. Aydınlar İlçesi Belediye Başkan Adayı Sayın Cafer Ekinci.
Biraz geri, biraz geride durun, geride. Biraz geride.
Şirin adayımız Sayın Mahfuz Atabay.
Köşeye yanaşın, köşeye yanaşın. Köşeye yanaşın.
Baykan İlçesi Belediye Başkan adayımız Sayın Emin Dündar. Kurtalan İlçesi Belediye Başkan adayımız Sayın Murat Ceylan. Ve Siirt ilimiz Demokratik Güç Birliği Siirt Belediye Başkan adayı Sayın Avukat Mesut Beştaş.
Birbirinden değerli Siirt aday adaylarımız vardı. Bütün Siirt aday adaylarını da burada davet ediyorum. Hep birlikte birlik ve beraberlik mesajlarımızı vereceğiz. Sayın Ahmet Konuk, Sayın Abdurrahman Taşçı, Sayın Dara Turhan, Sayın Yusuf Evin, Sayın Nedim Gül, Sayın Selamet Yılmaz, Sayın Sıracettin Kaygan, Sayın Musa Kurhan ve Sayın Hediyetullah Ezel. Alkışlarımız aday adayları arkadaşlarımız için. Ve hep birlikte belediye başkan aday adaylarımızı, belediye başkan adaylarımızı, genel başkanımızı, genel merkez yöneticilerimizi bir alkışımızla, bir alkışımızla selamlıyoruz. Neyini geçenlesin, neyini geçenlesin. Alkışlar, alkışlar.
Havra, havra, havra! Karşı kemallo!